Dersimizde tıbbi atık işareti nasıl yapılır? Bunu yapmaya çalışacağız. Çalışmama kolaylık olması bakımından öncelikle View menüsünden Grid seçeneğini aktif hale getiriyorum. Daha sonra Grid ayarlarını değiştirmek için View menüsünden tekrar Grid and Ruler Setup seçeneğini tıkladıktan sonra Horizontal değerini 3 ve Vertical değerini 3 yaparak OK'ye basıyoruz. Daha sonra Ellipse Tool'u seçtikten sonra CTRL'ye basılı tutarak bir daire oluşturuyorum ve bunun boyutlarını 85'e 85 olarak belirliyorum. Daha sonra bunun bir kopyasını oluşturarak bunun da büyüklüğünü 70'e 70 olarak değiştiriyorum. Bu dairemizi siyah, bu dairemizi de beyaza boyayalım. Bu iki daireyi tam ortalayabilmek için Pick Tool'la ikisini seçip yukarıdaki Align and Distribute kutucuğundan Center'a tıklayalım. Ortalandığını göreceksiniz. Daha sonra Pick Tool yardımıyla her ikisini seçip yukarıdaki Trim kutucuğuna basıyoruz. Ve şeklimizin bir ay halini aldığını görüyorsunuz. Kılavuz çizgilerini kullanarak daha rahat çalışabiliriz. Daha sonra oluşturduğumuz şekli Pick Tool yardımıyla seçtikten sonra Arrange menüsünden Transformation Rotate seçeneğini tıklıyorum. Buradaki Angle değerini 120 yapıp buradaki kutucuğu tıkladıktan sonra Apply and Duplicate'e basıyoruz. Daha sonra buraya bir kopyasını daha oluşturabilmek için tekrar eski şeklimizi seçip bu sefer Angle değerini 240, tekrar bu kutucuğu aktif yaparak Apply and Duplicate yapıyoruz. Ve şeklimizin ana formunu oluşturmuş oluyoruz. Daha sonra Pick Tool yardımıyla hepsini seçip yukarıdaki Weld kutucuğuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi şeklimizin ana formunu oluşturmuş olduk. Daha sonra Ellipse Tool'a tıklayıp CTRL'ye basılı tutup küçük bir daire çiziyoruz. Bunu beyaza boyadıktan sonra şeklimizin tam ortasına gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Bunu tam olarak yapabilmek için Pick Tool aracıyla bütün şekilleri seçip Align and Distribute'den Center'ı tıklıyoruz.
Daha sonra tekrar Pick Tool yardımıyla hepsini seçip Arrange menüsünden Combine yapıyoruz. Gördüğünüz gibi küçük dairemizle bir önceki şeklimiz bir bütün haline aldı. Daha sonra tekrar Ellipse Tool yardımıyla CTRL'ye basılı tutarak bir daire çiziyoruz. Ve bunu tam ortalayacak şekilde tekrar ayarlıyoruz. Daha sonra son çizdiğimiz dairenin bir kopyasını daha alıyoruz. Ve onu biraz daha ondan büyük hale getirip bu sefer sadece her iki daireyi seçip bu sefer her iki center kutucuğunu aktif hale getirip Apply'a basıyoruz. Son kutucuğu biraz daha büyütebiliriz. Son dairemizi. Biraz küçük oldu. Daha sonra her ikisini seçip Arrange menüsünden Combine'a tıklayıp bunun bir şekil olmasını sağlıyoruz. Bunu tekrar siyah boyayalım. Daha sonra Rectangular Tool aracıyla küçük dikdörtgenler oluşturuyoruz. Buradaki gibi kılavuz çizgilerimizin yardımıyla da yapabiliriz. Şu değere eksi vererek bunun tersine çevirebiliriz.
Çizdiğimiz 3 dikdörtgeni Shift'e basılı tutarak seçtikten sonra ana şeklimizi seçtikten sonra yukarıdaki trim kutucuğuna basıyoruz. Ve bunları delete yardımıyla siliyoruz. Daha sonra küçük karecikler oluşturuyoruz. Bunlardaki şekilde görüldüğü gibi yerleştiriyoruz. Siz de CTRL-C ve CTRL-V tuş kombinasyonlarını kullanarak daha kolay kopyalama yapıştırma yapabilirsiniz. Daha sonra çizdiğimiz dikdörtgenleri Shift'e basılı tutarak seçtikten sonra ortadaki daireyi de tıkladıktan sonra yukarıdaki trim kutucuğuna basıyoruz.
Bunu burada bir hata oldu. Demek ki şu kareyi seçmedik. Daha sonra düzeltebiliriz. Bunu seçip tekrar daireyi seçip trim yaptığımızda bunun da aynı hale geldiğini göreceksiniz. Daha sonra küçük kareleri delete tuşuna basılı tutarak silebiliriz. Şeklimizi oluşturmuş olduk.